Değerli basın mensupları, saygıdeğer vatandaşlarım, muhterem Amasyalı hemşerilerim, sizleri en kalbi duygularla, sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Basın açıklamamın hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli basın mensupları, AK Partimiz kurucusu, lideri Cumhurbaşkanımız yönetiminde 2002'den beri siyasetin temelinin insana hizmet olduğunu söyledi. Söylemekle kalmadı. Hizmetin en güzelini, en doğrusunu Türk milletinin ayağına getirdi, emirlerine sundu. Devlet kurumları yan gelip yatma yeri değildir dedi, kurumların tümünü ayağa kaldırdı. Devleti idare etmek hizmetle, yatırımlarla, gerçekleşen projelerle değer buluyorsa, milleti yönetmek refah seviyesinin artırılması ile, yaşam standartlarının geliştirilmesiyle, milli gelirin artırılması ile oluyorsa, ülkeyi dünya devletleri içine sokmak, tarihindeki şanlı büyük devlet konumuna yükseltmek, sözüne güvenilir, dürüst, diklenmeden dik duran Cumhurbaşkanımız sayesinde olmuştur. Siyasetin temeline milleti yerleştirmiş, milletten daha büyük güç tanımamış, milletine tam güven vermiş ve bugüne kadar 16 seçimde siyasette temel anlayışları yalan, iftira, dezenformasyon olan rakiplerini yenmiş ve ülkemize 2023, 2053 ve 2071 hedeflerini koymuştur. Tarımda açıkladığı taban fiyatlar ile üreticinin, köylünün gönlüne yine taht kurmuş, devletin imkanlarını her zaman olduğu gibi milletinin refahına sunmuş, 20 yıldır yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyerek 2023'e emin adımlarla yürümekteyiz. Dün Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı açıklamada dünya liderinin hangi kesimlerin yanında olduğunun apaçık delili değil midir? TOKİ 81 ilde 150 bin konut yapacak. Taksitler bir asgari ücretlinin ödeyebileceği seviyelerde olacak. Şehit ve gazi aileleri, emekliler ve yeni ev kuran gençlere pozitif ayrımcılık yapılacak. Çay taban fiyatı ile buğday, fındık taban fiyatı ile köylüsünü, ziraatçısını, tarım üreticisini, enflasyon canavarını ezdirmemek için her zaman yanlarında olduğunun ispatı değil midir? Sadece 2022 yılında halkına destek amacıyla kamu gelirlerinin 251 milyarını vatandaşına sunma, destekleme, halkının yanında olduğunu göstermez mi?
Pandemide verilen milyarlık desteklemelerden sonra enflasyon ile iyice can acıtacak hale gelen KYK geri ödemelerindeki faiz ve enflasyon farkları olan 26 milyarın üzerindeki geri ödemeyi silmek ancak gençlerine güvenen, gençleriyle de devamlı hemhal olan bir lideri göstermiyor mu? Yüzlerce örnekten birkaçı ile iktidarımızın yaptıklarını anlatmaya gayret ettim. Peki muhalefet ne yapıyor? Halkına hangi projeleri anlatıyor? Daha doğrusu halkına hangi yalanlardan bahsediyor, hangi iftiraları atıyor? Biraz da buna bakalım. Tabii muhalefette icraat bol. 2023'e doğru Adana'da bir günde yaptıkları şehir hastanesini, onlarca açılışını yaptıkları heykelleri ve muslukları mı anlatacaklar? Dün şov yapmak için sağlık çalışanlarını kandırabilmek için meclisi toplantıya çağırdılar. Cumhurbaşkanımız dünyanın gündemi tahıl koridorunun açılabilmesi, çoğu ülkenin açlıkta karşı karşıya kalmasını önlemek için imza atarken CHP'li vekiller kendi şovlarına inanmamış olacaklar ki meclisi toplantıya çağırırken CHP'li 13 vekil, İYİ Partili 9 vekil, HDP'li hiç vekil katılmamış, şov geri tepmiştir. Dünya devletleri Cumhurbaşkanımıza teşekkür mesajları yayınlarken CHP'li kendi partilileri bir şovu dahi beceremeyen Kılıçdaroğlu'na tepki mesajları yayınladılar. Gazetelerden haberlere bakarsak, İzmir Dikili'de vatandaşlar 5 gündür su kesintileri nedeniyle mağdur olup kuyruklarda beklerken CHP'li belediye başkanının heykel açılışı yapması tepkilere neden oldu. Hatay genelinde yaşanan içme suyu sorunu ve günlerce devam eden su kesintileri vatandaşı isyan ettirdi. Hatay Reyhanlı'da yaşayan vatandaşlar HATSU'yu ve Büyükşehir Belediye Başkanı'nı protesto ettiler. Sosyal medya CHP demek susuzluk demek yorumlarıyla doldu taştı. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin 80'li yıllardaki 90'lı yılların başındaki yönettikleri İstanbul'dan, İstanbullulara yaşattıkları susuzluktan ve o zamanki slogan alan CHP demek 3C demektirden de tanıyoruz. Çöp, çamur, çukur ve susuzluk. Bugün nasıl dersek o günlerden pek farkları yok. Devlet doğalgazı %75 sübvanse ederek vatandaşına verirken aynı sübvanseyi İstanbul Belediyesi'ne de uyguluyor. Halkın yanında olduğunu söyleyen tatil sevdalısı Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu bu fiyatın üzerine %23 kar koyarak İstanbul halkına hizmet olarak geri sunuyor. Tabii bu bir anlayış meselesi. Nasıl ki yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatı ise muhalefetin de yaptıkları yapacaklarının teminatıdır. Değerli basın mensupları, Amasya'mızda bu yıl hamdolsun kiraz üreticimiz hem üretimden ve hem de fiyattan memnun şekilde hasadını tamamladı. Hakeza buğday üreticimiz de üretimden ve taban fiyattan memnun şekilde hasadını Toprak Mahsulleri ofislerine vermeye devam ediyor. Ofis buğday alım merkezlerini her ilçede ve il merkezinde açtık. Üreticimiz teslimde biraz sıkıntı yaşadı. Buna bizler de şahit olduk. İnşallah bu tecrübe ile önümüzdeki yıl daha organizeli bir ofis alım merkezleri yapacağız. Bu konuda desteklerini esirgemeyen, her zaman tarım üreticisinin, hatta tüm üreticilerin yanında olduklarını icraatlarıyla ispat eden Sayın Valimiz Mustafa Masatlı'ya, değerli vekilim Hasan Çilez'e ve ilçe kaymakamlarımıza, il başkanımız Ekrem Toto'ya, Suluova Belediye Başkanımız Sayın Fatih Üçok'a, Taşova Belediye Başkanımız Sayın Bayram Öztürk'e, Ziyaret Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Uyanık'a ve AK Parti ilçe başkanlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Amasya'mıza 600 yataklı devlet hastanemizin proje çizimi devam ediyor. İnşallah yıl sonunda ihalesi ve temel atmayı başarırız diyorum. Bu konuda yine desteklerini bizlerden zerre esirgemeyen Sağlık Bakanımıza ve Bakan Yardımcımız Sayın Halil Eldemir'e tüm Amasya halkı adına teşekkür ediyorum. Helvacı mahallemizdeki ömrünü tamamlayan cezaevimizin de proje aşamasında olduğunu, incelemelerin devam ettiğini söyleyebilirim. Müftülük binamız tamamlanarak faaliyete geçti. Açılışı için Diyanet İşleri Başkanımızdan dönüş bekliyoruz inşallah. Diyanet İşleri Başkanı demişken hem Diyanet İşleri Reisimize ve hem de Halil Konakçı hocama dil uzatan, benim inancıma orta çağ zihniyeti diyen, yontma taş devrinden kalma yontulmamış kalaslara cevabım şu ki, bizler bugüne kadar nasıl tek bir hocamızı yedirmediysek bundan sonra da yedirmeyiz. Başaramazsınız. AK Parti milletvekili olarak sonuna kadar Diyanet İşleri Başkanımızın da Halil Konakçı hocamın da yanındayım inşallah. Yarın 3 Ağustos 2022 Amasya Merkez Aydoğdu köyümüzün KDV dahil 10 milyon 800 bin Türk lirasına mal olan 4500 dekar alanı sulayacak basınçla sulama sisteminin açılışını yapacağız. Öncelikle hem Amasya'mıza hem Aydoğdulu köylü kardeşlerime hayırlı olmasını diliyorum. Niyetimiz, hedefimiz, gayretimiz Amasya'mızın ekilebilir tüm arazilerini bu sistemle donatmaktır. Niyetimiz halis ise mutlaka akıbetimizde hayır olacaktır diyor, saygılar sunuyorum.